Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Önceki videoya bir arkadaş yorum atmıştı. Biraz daha izleyiciyle konuşarak, iletişime geçerek LoL videoları daha güzel oluyor diye. Ben de bunu dikkate alaraktan bu videoyu biraz daha bu şekilde çekmeye karar verdim. Hadi bakalım. <sighs> Enerjik başladık. İlk maçtan. <laughs> Hadi bakalım abi. Şöyle bir... Sen Zed misin lan? Yeni fark ediyorum ben.
Hı.
Oo, ne oldu lan? Yardık herife. Ya ama hayır. Abi.
Ben yeni Mundo'yu hiç oynamadım ya. Ne yapıyor hiçbir fikrim yok.
Ha?
Yeni Mundo ne yapıyor hiçbir fikrim yok.
Of, ya şey.
Pasif mi yapıyor?
E'si vuruyor. Ya Q'su aynı zaten. Şey fırlatıyor. Ultisi yine can çekiyor.
E'si aynı herhalde.
E'si vurduğun zaman öldürürsen fırlatıyor. Öldürmezsen sadece önündekine hasar atıyor. Öyleydi değil mi? Dur bakayım. Sağlık çantası şiddeti fazladan fiziksel hasar vermesini sağlar. Bu hasar eksik canına bağlı olarak bilmem ne falan filan atabilir. Katledilen rakipler Mundo tarafından uzağa savrularak temas ettikleri rakiplere bilmem ne kadar hasar verir diyor. Aynen. İyileştirme kalkan gücü. Güzel, tamam bak. Güzel geldi ilk augment. Şimdi. Şok terapisi. Bu da şey yapıyor. Hemen bir daha bakalım. Şok cihazını etkinleştirerek yakındaki rakiplere en fazla 3 saniye boyunca saniyede 20 büyü hasarı verir. Tam bunu biliyoruz. Gri can olarak biriktirir. Tamam. Cihaz patlayarak yakındaki rakiplere bilmem ne büyü hasarı verir. Ha, okey.
Oo, karşıda da bozuk şey geldi ya. Nane git.
Bir tane daha mı Zed var oyunda? Ben hiç bakmadım girerken ya. Ne gelmiş buna? Oo abi çok kötü bu ya.
Ejder yaptılar yani. Bir de azaltmışlar mı sanki? 30 değil miydi bu?
Yok yok 20 idi.
Değil mi?
Hı hı. Hatta şeyi hatırlıyorum ya. 3 kill aldığında 60 olduğunu hatırlıyorum şeyde maçta. Drain.
W'm yok.
Bakalım. Çiçek çıkıyor.
Gölge nasıl geçti?
Çok kötü oldu bu. Oo çok kötü oldu bu. Keşke içine girseydim direkt.
Enerjim azaldı. Enerjim çok az.
Abi.
Üf, güzel Mundo moruk ya. Tek yiyor bu. Neyse şimdi itemsiz yapacak bir şey yok. Oo, bir de çiçeği alıyorlar artık komple. Ben şurada öleyim gideyim ya. Hadi eyvallah. En azından birine asist gitmedi yani öyle.
Bir şey oluyor.
Bunlar ne yapıyor? Hı. Şimdi başlayalım abi. Ne var? İki tane AD. Şunlar AP. Şu AP. 359. Bu niye? Ha şey çiçek kestik değil mi? Okey. Şöyle yapalım bakalım. Lan oğlum. Bu eşek niye bana attı ultiyi?
Ne bileyim.
Sen niye öldün?
Bilmiyorum, tekledi beni.
Abi. Sağ. Peki. Peki abi. O zaman YouTube'a bu video çıkıyor. Bu maç birinciyiz abi.
Ya ne ya ne ya. Ne yaptın? Amına kodumun salağı ne? 5 tane arka arkaya mesaj atıyor ya.
Kim ya? Harun mu?
Harun ya.
<laughs>
Yaz bir tane mesajda hepsini işte, Allah Allah.
Şimdi... Jak'Sho mu Heartsteel mi Çağatay sence? Ne diyorsun?
Bilmiyorum.
Heartsteel aldım ya. Haydi bakalım. Ne oldu lan? Aa, Z tuşum çıktı lan. Oğlum Z tuşum çıktı. Ha. <clears throat> Oh.
Ya cana bak. Kaçtığı cana bak. Peki abi.
<laughs> Kafayı yiyeceğim ya. Millet izledi pat diye patlatır ultiyi kanka. Tek atar ultisi, benim ulti can bırakıyor.
Hiç sıkıntı yok. Ben seni daha önce kaldıracağım. Direkt şuna rushlayacağım.
Aynen, kesin daha önce kaldırırsın.
Lan. Can. Can çıkıyor. Çok güzel işte bu.
Sakin sakin.
Harika. <sighs> Oğlum bu Zed 80 değişken kuvvet kazanmış bir eleman. Biz sıçtık ki. Bayağı tertemiz sıçtık ya. Bari son 2'ye kalsak bu elemanla.
Hayvan gibi AD'si
Bakalım. <coughs> Aha. Aha.
Kesin.
Adama bak abi. Bir şey yazacak chat'e bak. Ne yazacak dur bakalım.
Ben mute'ladım o çocuğu.
Fena değil. O şu. Herhalde şunu alacağım ya direkt. Direkt yapıştırdım bunu ya. Yeniden kullanımda... Ha, hasar ne kadar fazla olursa o kadar can zaten, doğru.
Bu ne la? Yapışmış mallar.
Hadi öyle yapalım. Kim bunlar? Aha. Ne alaka lan bunlar? Adam ağzıma sıçıyor yalnız ha. Çok fena parçalıyor beni. Helal.
Öldü.
Çok güzel. Burada. Ağzıma sıçtı kanka adam, bu ne? Yok, onu kesme ihtimalin yok ya. Komboyu tuttursam belki ama işte. Çok kötü oldu. Beni kaldır. Adam kaldırıyor. Oy! Çok güzeldi be. <laughs> 120 AD almış oğlum şeyden, Augment'ten.
Gragas piçi iyi oynuyor.
Gragas dışarıda... Ha şeymiş o.
Göster.
Ne oluyor dedim. Abi niye müziksiziz ya? Bak yeni fark ediyorum onu ben. Ben de diyorum bir kuruluk bir şeylik var burada yani. Öyle yapalım.
Ay.
Bunları kayıtlamamız lazım bu arada. Yani beni öldürürler çünkü.
Sen aynen biraz kite'la, ben şey yaparım. Biraz daha meydanda oynarım. Sıkıntı yok. Şunu alacağım bu arada. Abi şu Pyke beni çıldırtıyor ya. Vallahi çıldırtıyor Pyke. Çok güzel.
Öldü.
Aha. Ben full cana şey yapacağım abi. Aldırtmayacağım onu. Kaldırsın. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Abi niye o yemiyor, ben yiyorum bunu ya? Senin ölmemen lazım.
Nasıl yiyorum oğlum?
Abi şu Pyke. Ya, çıldırtacak abi beni. Abi voli niye full?
Anlamadım ki. Volibear fullendi. Herifi kestik, herif fullendi geldi sonra.
Peki abi.
Abi bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki efendim, tabii ki.
Abi benim anti HBS
Hı hı.
408 409 çıkması normal mi?
Kaç çıkması?
409.
Oğlum aralığını bilmiyorum ki, nereden bileyim aralığını?
Mikrofonu bir düzgünleştirsene.
Harbi mikrofonu bir düzelt bir de.
Pardon pardon pardon.
Hah. Aralığını bilmiyorum ki oğlum.
Hacı, <clears throat>
Hangi kitle çalışmışlar, ne yapmışlar bilmiyorum yani.
normal değeri 0 olmuş.
Oha! Şey aşı falan yaptırdım yakın zamanda.
Yok, bağışıklı olduğuma mı denk geliyor bu? Yani öyle demek değil mi? Ben yanlış bilmiyorum.
Anti-HBS'nin oğlum normal değeri dediğimiz şey değil mi zaten? Ha aslında doğru, evet. Şimdi HBS
Onu sakın yeme Seha. Direkt Ne yapıyorsun abi?
A-
Abi ben konuşturmuş olabilirim.
Adama yeme dedik gitti şeyin içine oturdu ya.
<laughs> şeyi düşünüyordum.
Ben konuşturmuş olabilirim.
Anti-HBS ile HBS antijenini düşünüyordum şeyini.
Yani ben hepatit B'nin doğal düşmanı falan mı çıktım anlamadım.
Doğal <laughs> Oğlum hepatit B aşısı zaten sen doğduğunda yapılıyor sana.
Evet. Bizden yine istiyorlar ya dayı.
Vallahi şu an hangisi hangisiydi inan hiç hatırlamıyorum. Yani HBS AG var, HB AG var, HBC AG var, anti HBS var. Hangisi neydi? Vallahi inan şu an hiçbirini hatırlamıyorum yani.
Yani normal dışı sonuçlarda bir tek o var.
O ama şey olabilir, dediğin gibi olabilir ya. Öyle bir şey hatırlıyorum yani.
449 reaktif yazıyor abi.
Vallahi emin olamadım. Anti HBS, Anti HBS'nin yüksek çıkması bağışıklığının olması demek ya, evet.
Yani ben de öyle biliyorum.
Evet.
Bir de ben de bir diş hekimi olarak.
Aynen Gwen ya. Adamı fulle ya. Ölmeyeceksin değil mi?
Ben mi?
Yem alıp geliyorum.
<laughs>
<laughs> Abi, Güven.
Abi.
Şaka mı yapıyorsun? Çok güzel, çok güzel.
Hadi evet.
<laughs> Tamam, adam bana ölmeyeceksin değil mi diyor, 8K canım var o sırada benim.
Yok bak görmedim de seni ben ama hayvan gibi canım varmış.
Tamam, biz yapmıyoruz fight'ı. Bu ikisi öldü. Ben zaten çok armor da almadım. Bir tane gün ateşi aldım. Onunla da hasar vurayım diye aldım onu.
Abi better Z win bu arada ya.
<sighs> Harbi ha.
Bir de bozuk rünleye kaybetti ezik.
Better Z One yazıyorum direkt çünkü öldü zaten adamlar. Ne yapsam acaba? Doğanın kudreti mi? O zaman. Sonra da bir tane satar şunu alırım. Alır mıyım acaba? Ama benim hasara ihtiyacım var mı ki? Oo, 438 AD var benim lan.
Alabilirsin şey ya.
AD'den scale'lenen bir şeyim yok ama benim.
Hidra alabilirsin.
Hydra alırım ama sadece düz vuruşumu etkiler kanka. AD'den scale'lenen hiçbir şeyim yok.
Ha, E'si vurmuyor mu AD ile?
Çok mantıklı gelmiyor yani bu. Yok, hiçbir AD vurmuyor.
Böyle bir tehlikeli yalnız. Ayıya bak ayıya.
Hmm.
Ne yapıyorsun lan mal? Öldü ki.
Ulti atacak bence direkt Gragas'a.
Abi de kolesterolüm düşükmüş ya.
Güzel abi. <laughs>
Niye güzel abi?
Hangisi LDL mi HDL mi trigliserit mi hangisi düşükmüş?
HDL abi.
Aa o kötü. O kötü. O düşükse.
40-60'mış, 36 çıkmışım. Bir şey olmaz bundan ya.
Evet o kötü biraz.
Ucundan kaçırmışız abi, bir şey olmaz.
Olur olur. Kavga da olur o kadar.
Ölmem değil mi hocam?
Hocam bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Ne yapsam acaba? Abi bu arada zırh itemleri MR itemlerinden daha güzel.
İkisinde de Zhonya varsa ben şey yapamam, bunlara kayıtlamam lazım. Yine.
Bakalım dur. Ben pot almayacağım.
Enerjim bitmese çok hayvancıl kayıtlayacağım da enerjim bitiyor.
Bunları şey yaparsak. Benim bu 451 AD'm nereden geliyor abi?
Değişken kuvvetten geliyor.
Hmm. Bu nasıl bir şey lan oğlum? Adam bariyerine bak. Ne yapacak? Sen bunu dürteceksin mecbur. Aha yapma. Yapma.
Nasıl o kadar hızlı indi kanka o ES?
Bilmiyorum. Da ben hareket edebilir miyim abi?
Gördün mü? Çat diye indi kanka ya yukarıdan aşağıya.
Abi benim canım azalmıyor da. Senin ölmemen lazım ama. Sen ölürsen bende DPS yok. Alanı kapattıracağım mecbur öyle olursa yani. Çok sıkıntı o. Dürtebildiğin kadar dürt. Şu Veigar'ın bariyerini al en azından. Bunlarda can yenilemesi yok. Hah. Olay bu. Olay bu. Onu atmasaydın keşke. Hiç gerek yoktu ona.
Kanka mecbur atacağım. Alan daralıyor. Veigar'ın E'sine girmektense sen kestin bari Veigar'ı. Şey yapamadım.
Ben ağzına sıçtım abi. Şu an pasifim de var.
<laughs> Al kanka heal aynen.
Ha. <laughs>
<laughs> Aldım heal gel.
Güzel hadi bakalım. Şimdi ha.
İstediğim kadar ihtişamlı eşya mı alsam ya? Ne alabilirim ki? Bırak para alacağım. Bence W'nun yetenek hızı olsun daha iyi olur.
Kimle oynuyoruz? Dur bakayım. Yetenek hızım da düşük. Rakibin hasarı. Aa, fena değil. Çok iyi, çok iyi. Senin için iyi yani. Benlik zaten bir şey yok da. Tamam.
Bu direkt sıçrayla gelecek büyük ihtimalle üstüne.
Bakalım dur.
Bu ne lan?
Canı yenile. Senin çivilin var mı? Heal'a koş.
Çivilim yok oğlum, adam AP, ne çivilisi?
Kanka. Onun için değil.
Ben ölüyorum. Hiç hoş değil. Gragas'a fokus bu arada. Ultin gelince Gragas'a at. Başka şeyimiz yok yani, onu kesmemiz lazım. Çok güzel.
<laughs> Abi standdan çıkmıyorum ki. W can yenilemem var. Heh. Beni kaldır.
Var var.
Arkandayım.
Hiç sıkıntı yok. Tamamdır. Heh, onu aldırtmayayım da adamlara. Küçücük oldu la. Sola uç hemen. Sola uç. Can çıktı orada.
Ona uçamam, orası şey.
Ha ya, tamam. Şeymiş orada. Alan dışı kaldı. Şu soldaki. Şey sağdaki pardon. İşaretledim adamı, sol dedim abi. Ultiyi açtım abi, tamam. Bizde oyun bizde. Oyun bizde. Hi YouTube. Selamünaleyküm, aleykümselam, merhabalar.
Kaçsana full. Adamını kaldıracak da. Heal'a koş aynen. Çok iyisin.
Çaktık yine güzel bir video. Oradan bu arkadaşa selamlar. Bu sefer konuşarak oynadım. Videoya giriş yaptım, çıkış yaptım.
Çıkış yapıyorum.
Oyun içinde aslında evet çok fazla şey yapmadım ama en azından giriş çıkış yaptım bu sefer. Bence gideri var. Ben şeye bakmak istiyorum ya. Yapılan iyileştirme. Oh. Hemen şeye bakalım. Alınan hasar. Bu da çok iyi. Azalttığın hasar. Öf, 160k tanklamışız. Perfecto. Güzeldi.